Evet arkadaşlar, oyunun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Efe. Oha, senin skininde biri var lan. Neyse, Efe yok yanımda arkadaşlar. Neyse, başlıyor. Hunger Games'i tek çekeceğim bu sefer. Evet, başladı arkadaşlar. Hunger Games oynuyoruz. Evet, güzel demir balta. Allah, şunları al hemen. Stick al, stick stick stick. Yiyecek yok. Neyse, alırız sonra arkadaşlar. Arkadaşlar, Ersin Çakı var burada. Oha, Ersin Çakı. Ama bunlar yalandır arkadaşlar. Bazen yalan olabiliyor arkadaşlar. Böyle bazen çok yalan atıyorlar arkadaşlar. Buradan oha. Adamın diamond zırhı var lan. Kaç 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 kaç. Kaçıyoruz kaçıyoruz, her yeri yardırıyoruz. Evet. Arkadaşlar. Efe yok yanımda maalesef. Adam geliyor mu? Oha oha oha, adam geliyor. Adam geliyor, kaç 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 kaç. Oha, gel dedi. Aa, oha, vurdu. Ne oluyor lan? Vurdu. Ha tamam, o başkaymış be. Al gibi ben kandım tabii ki. Adam vuruyor bize. Kaç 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 kaç. Abi 2 kalp 3 kalp ya. Kaçmam lazım benim arkadaşlar. Yoksa kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Hala geliyor musun? Okus hala geliyor. <laughs> Bu adam mal ya. Hala geliyor ya resmen. Deli bu adam. Bir bırakmayacak peşimi. Neyse, ben bir yerde shift basarım ama beni bulamaz bir daha. Zaten 2 saatte bir koşuyor adam. Oha ya, her yer adam kaynıyor. Kaç kaç abi ya. Bir chest açamadım be. Çık git lan. Tamam, bıraktı peşimizi herhalde. Artık ama şurada da güzel zırh verdi bize. Lapis verdi arkadaşlar. Evet, büyü basabiliriz ortaya gidip ama pantolon da aldık. Güzel. Pardon, şunu giyeceğiz. Şöyle şöyle. Tamam, güzel zırh. Ama yiyecek lazım hemen. Bir sandık bulup yiyecek alacağım arkadaşlar. Çiğ et yemek istemiyorum ama.
Hoppalak. O chest, chest. Aç. O diamond çıktı abi. Güzel. Haşlanmış tam yiyecek de çıktı. Güzel. Haşlanmış patatesimiz var arkadaşlar. Hepsini dolduracak mı? Doldurmadı. Buradan da onu öğrendik. Dur bakayım. Neyse tamam hadi gidelim bakalım. Bir tane daha diamond bulursak arkadaşlar. Kılıç, diamond kılıç yapabileceğiz. Tabii ki inşallah birinci olur. Şurada chest gördüm. Hemen alalım. Açtığımızda bitecek. Biraz koşuyoruz. Evet güzel. Gene lapis çıktı. Şöyle aldık. Başka bir şey. Ekmek alalım. Evet ekmek alalım. Silahımız güzel. Demir baltamız var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik. Dur bakalım şöyle. Kafalık var mı oğlum be? Kafalık varmış. En azından bunu giyeyim şimdilik. Tamamdır, böyle yalandan bir setimiz var. Aslında yalandan değil de çok güzel yani. Açlık oyunlarının arşını bölümüyle. Kaçıncı bölümüyle? 6, 7. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Gene chest vurdu bu arada. Orada. Bu server'ı oynadım ben arkadaşlar daha önceden. Stick çıktı. Güzel taş kılıç ama bizim demir baltamız var. Bir de lapis çıktı, alalım bakalım. Neyse iyi tamam. Güzel ya, güzel güzel. Oo gene chest var şurada. O chest'i güzel bir şey çıkar herhalde yani. Gözünü kara çıkarma bebeğim. Oo gene chest var arkadaşlar. Oo süper. Süper şeyler çıktı. Evet aldık hepsini. Abi. Giy giy. Yeah. Ya aslında biliyordum bizim demir ayaklığımız vardı diye tahmin etmiştim. Açtık. Oh, diamond. Diamond. Abi yapabilirim. Abi yapabilirim şu anda. Gidip crafting table bul, crafting. Crafting bul, crafting. Chest de vardı ama abi ben bakmayacağım crafting şu anda amacım. Crafting. Abi diamond kılıç yapabilirim ya. O güzel kafalık çıktı. Zırh, zırh aslında. Önemli zırhımız. Oha Türk dedi birisi. Neyse onlarla uğraşmayacağım ben. Bana ne. Abi amacımız diamond şey ama crafting, crafting. Crafting yok crafting.
Bir crafting nereden bulacağız? Pusulayı takip edeceğim. Ortayı gösteriyor arkadaşlar. Buradan da gidebiliriz. Dur bakalım. Bayağı uzun sürebilir. Ayağınız başlıyor. Ha. Deathmatch başlamıyor. Ha, pardon. Haşlanmış patatesimiz varmış. Ha, doldur hepsini. Evet doldur. Güzel güzel. Neyse. Abi biz vallahi burada ne yapacağız bilmiyorum. Bilmiyorum. Şey yapmamız lazım bizim. Daha crafting. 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 Yok. Evet abi crafting lazım. Crafting. Crafting İnşallah alabiliriz ama ya bilmiyorum, orta burada mıydı arkadaşlar? Birinci olursam da güzel. Oha. Abi yaklaştık ortaya. Dur, dur 2 dakika. Aa, pusulaya bak. Pusula burayı gösteriyor. Nasıl burayı gösteriyor lan gerizekalı. Burası adamı gösteriyor. Dur. Ama orta ben burada diye hatırlıyorum. Arkadaşlar ben gideceğim. Ben gideceğim. Abi şu evde crafting var mıdır? İnşallah vardır ya. Pek yok ama crafting yokmuş. Büyü de basabilirim arkadaşlar, süper. Orta mı burası? Orta mı çocuğum be? Orta değil herhalde. Orta mı burası? Yok değil. Aynen değil. Ortaya yaklaştık gibime geliyor. Hı? Ama başlıyor zaten deathmatch ya. Yapamadık abi. Arkadaşlar yapamadık maalesef. Abi başlıyor. Allahu Ekber. İnşallah kazanırız. Oha. Öldür öldür öldür. Oha bunlar team mi? Yo değilmiş. Oh hadi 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 be. Kazanamadık arkadaşlar. Neyse bu videonun burada da sonuna gelelim arkadaşlar. Hunger Games'te ikinci olduk. Güzeldi. Diamond kılıç yapamadık ama olsun arkadaşlar. Hepinize bay bay.